Oğlum kim bu çavuş? Aa, yok narenciye bahçelerine dalıyorsunuz, yok yakıyorsunuz. Kim bu çavuş?
Terbiyesiz. Tövbe tövbe.
Ablacığım, aynı lafı bağırıp duruyorsun. Bak burada kadın var, ergen var.
Aynen, aynen.
Ya kim bu herkesin tanıdığı çavuş? Ben niye tanımıyorum çavuşu?
Çok ayıp. Bu gerçekten çok ayıp. Çok ayıp ya.
İnanmıyorum ya.
Şey...
Teyze kim bu çavuş?
Tabii kadın zaten ıspanak almış. Cesur bir kadın belli ki. Başımıza iş almayalım. Ne?
Ne?
E ne oluyor bu kadar sinirlenecek? Ben anlamıyorum ki ya.
Ya nasıl kızmayayım ya? Rezil oldum. Bir de isim takmış şeyine. Kaş gözle çiziyor musun sohbet ederken?
Ne biçim konuşuyorsun? Ne alakası var ya? Bu benim aynım gibi düşün ama sadece kel.
Belki de sen ona benziyorsundur. Japon askeri.
Ayıp ediyorsun ama ha. Bu bütün erkeklerin yaptığı bir şey ya. Bu kara gergedan diyeni duydum ben.
Kara gergedan.
Huy bu ya huy. Erkeklerde var bu huy işte.
E tabi tek oyuncağınız bu olunca tabi.
Siz sanki isim koymuyorsunuz.
Aşkım tutuşum patlayacak. Hadi tuvalete gidiyorum. Ah, ah, ah aşkım.
Ne oluyor benim mi?
Tutuşum acıdı.
Allah aşkına pıtış kutuş ne ya? İçine sığılası isimler. Pıtış kutuş ne Allah aşkına? Çavuşun en azından bir karizması var, bir duruşu var ya.
Ne var canım benim taktığım isimlerde? Ne olsun ismi Leyla mı olsun?
Leyla olmaz. Leyla halamın ismi. Bir daha böyle bir şey duymayayım.
Tamam o zaman onbaşı olsun.
Onbaşı olur. Çavuşun rütbesi onu tokatlar. Şak, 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 şak.